Dünyanın en prestijli ve en yoğun havalimanı ödülünü alan İstanbul Havalimanı görünüşe göre Almanya'daki havalimanlarını kıskandıracak nitelikte. Neden mi? Çünkü Avrupa'nın en büyük havalimanları arasında yer alan Frankfurt iki bin on dokuz yılına ait yolcu sayısını iki bin yirmi beş yılı olmasına rağmen bir türlü yakalayamadı. yetmiş milyon insanı ağırlayan iki bin on dokuz yılında havalimanı iki bin yirmi beş yılında bu rakam sadece altmış iki milyonda kaldı. Konuyla ilgili olarak Dışişleri Bakanlığı özellikle bir açıklama yaptı. Maalesef koronadan sonra yolcu sayımızdaki azalma gözle görülür dedi. Bunu takip eden bir de Münih Havaalanı var. Münih Havaalanı'nda ise durum da çok farklı değil. Geçtiğimiz iki bin on dokuz yılında elli milyonun üzerindeki yolcu sayısı iki bin yirmi beşin bugününe kadar sadece kırk bir milyon olarak belirlendi. Geçtiğimiz günlerde de biliyorsunuz Ulaştırma Bakanlığımız bir açıklama yapmıştı. Avrupa'nın en büyük ve en yoğun havalimanlarına sahip olmanın yanı sıra en fazla iniş ve kalkışı bulunan havalimanını da Türkiye elinde bulunduruyor.